Bakın İslam öyle takım tutmak gibi bir şey değil. Öyle ben Fenerbahçeliyim, ben Galatasaraylıyım, ben Beşiktaşlıyım, ben Bursasporluyum. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. İslam'a girmenin şartları var. İslam'a girmenin, Müslüman olmanın şartları var. Ya okumadın mı Kur'an kursunda? Hadi diyelim ki dini bilgin yok. Kur'an kursunda okumadın mı? İslam'ın kaç şartı var? Beş şartı var. İmanın da altı şartı var. İslam'ın beş şartının ilki neydi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. E sen bunu taşıyan adama yumruk atınca nasıl Müslüman oluyorsun? Bunu taşıyan adamlara dava açmak istiyorsan nasıl Müslümanım diye ortada dolaşıyorsun? Filistin'de bu kadar büyük bir soykırım yapılırken nasıl melun İsrailli'yi savunuyorsun? İslam'ın şartı var. Müslüman kafirlerden olamaz. Müslüman kafirce yaşayamaz. Müslüman Kur'an'da lanetlenmiş İslam düşmanlarından, Siyonistten yana olamaz. İki iki daha dört. Kimse kendisini kandırmasın. Bu İslam dininde Müslümanlık ve kafirlik şıkları var. Yaptığın hareket, söylediğin söz, taşıdığın ideoloji seni o iki sınıftan birine sokacak. Ya kafir olacaksın ya Müslüman olacaksın. İşte dünyada ahirette olduğu gibi iki ırk vardır. İki ırk. Müslümanlar ve kafirler. Başka ırk yok. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kim diyorsa benim kardeşimdir. Öz be öz kardeşimdir. Ama la ilahe illallah'a düşmansa, öz kardeşim olsa en azılı düşmanımdır benim. İslam'ın şartı budur. Çünkü ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel küffar. Ayet ulan bu. Bir ideoloji değil, bir şiir değil. Bak diyor ki Muhammed peygamberdir aleyhissalatu vesselam. Ve onunla beraber olan Müslümanlar kafirlere karşı şedittirler. Yumuşaktırlar demiyor bak. Hoşgörülüdür de demiyor. Şedittir. Ama ayet devam ediyor. Ruhamâ'u beynehum. Birbirimizin arasında yumuşağız. Hoşgörülüyüz. Müslümansa günahkara hoşgörülüyüz. Geçen gün bir gece bir yerde yemek yiyorum. Biri geldi yanıma. Mahcup, mahzun, kıpkırmızı böyle gözü yaşlı utanıyor. Dedi beni affet dedi, yanaşamıyorum. İçkiliyim ben dedi. Gel ulan buraya dedim, sarıldım. Bak kavga yapmadım adama içki içtiği için. Müslüman günaha düşmüş, hoşgörülüyüm. Ama İslam'a düşmanlık edene karşı da çok şedidim, çetinim ve hiçbirinden de korkmuyorum. Şimdi